Tılsımlı Taşlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi yeni bir doğal taşımızla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basarak abone olmayı, beğeni butonuna basarak da like bırakmayı lütfen unutmayın. Gelelim bu haftaki doğal taşımıza. Aslında herkesin bildiği doğal taşlardan bir tanesi olan Kehribar taşı ile ilgili faydaları ile ilgili size bilgi paylaşımında bulunacağım. Kehribar yüzyıllar boyunca insanlar tarafından sağlık ve güzellik için kullanılmış olan doğal bir taştır. Günümüzde de birçok süs eşyası, takı ve tesbih yapımında da sıklıkla tercih edilen kehribar faydaları açısından son günlerde sık sık merak edilen bir doğal taş olarak biliniyor. Sağlığımıza olan faydaları ve özelliği itibariyle kehribara olan ilgi her geçen gün artıyor. Farklı renk ve özelliklerde karşımıza çıkan kehribar milyonlarca yıllık bir geçmişe sahip bulunmaktadır. Bununla birlikte kehribarın hem fiziksel hem de ruhsal olarak birçok faydası bulunmaktadır. Kehribarın mucizevi faydaları nelerdir? Özellikle kehribarın en çok bilinen faydaları içerdiği asitler sayesinde ağrı kesici özelliği bulunuyor. Şiddetli baş ağrılarının tedavisinde destekleyicidir. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Ciltteki iltihabı azaltır. Saçları kuvvetlendirir. Saç dökülmesini önler. Aynı zamanda saçları kuvvetlendirdiği gibi saçların tekrardan yenilenmesinde de yardımcı olur. Boğaz hastalıklarında fayda sağlayabilen kehribar taşı, astım gibi olumsuz rahatsızlıklarda da yine destekleyici olarak kullanılabilen doğal bir taştır. Çeşitli alerjilerin sorunlarında da yine destekleyici olarak kullanılabiliyor. Bebeklerde diş ağrıları ve salyaların azaltılmasında, vücuttaki negatif enerjiyi yok etmede, stresi vücuttan uzak tutmada, pozitif enerjiyi arttırarak depresyona karşı koruma sağlar, ruhsal dengenin düzenlenmesinde katkı sağlayan doğal bir taştır. Özellikle kullanan kişiyi nazara karşı korur. Geçmişten günümüze bereket taşı olarak bilindiği için para kasalarında da saklanmaktadır. Gücü temsil eder, özgüveni arttırır. Hamilelik ve lohusalık döneminde de olumsuz enerjiyi yok edebildiğine yönelik bilgiler vardır. Kehribar dekoratif bir eşya olarak da yine kullanılabiliyor. Ortamda hem şık ve görüntüyü gösterebiliyor hem de negatif enerjiyi de ve zararlı mikroplara karşı da uzaklaştırabiliyor. Özellikle guatr rahatsızlıklarında da hafiflettiği yönünde bilgiler var. Bunu hekimize danışarak tabii tavsiye niteliğinde tercih edebilirsiniz. Kehribar taşının özellikleriyle ilgili sizinle paylaşabileceklerim bu şekildedir. Kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolar için de beğeni butonuna basarak destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.